Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf orijinal ders föylerinin birincisinin anlatımlarını bitirmiştik. Kümelerden bahsettik son olarak. Sonrasında ise arkadaşlar sıralı ikililerden bahsettik. Kartezyen çarpımından bahsettik ve bağıntıyla konu anlatımımızı ne yaptık arkadaşlar? Bitirdik. Şimdi ise bu öğrendiklerimizi uygulama zamanı. Benden önce muhakkak arkadaşlar bu soruları tek başına çözmüş olman lazım. Sonrasında ise hepsini teker teker benden dinlemen lazım. Bu şekilde yaptığın takdirde çok daha verimli geçecektir. Hazır mısınız? O zaman hemen birinci sorumuzla gönder gelsin diyelim arkadaşlar. A kümesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Bakın A şıkkından başlayacak olursak SA demek ne demek? A kümesinin eleman sayısı. Kaç demiş? 6 demiş. Sayalım. 1, 2, bak şunların ikisini birlikte değerlendireceksin. 3, 4, 5 ve 6. Gerçekten de A kümesinde 6 tane eleman var arkadaşlar. Evet, bu doğru. Ben ne arıyorum? Ben yanlış arıyorum. B şıkkına bakalım. Şuraları bir temizleyelim. B şıkkında A eleman A demiş. Şimdi arkadaşlar burada elemanı ifadesini gördüğümüz takdirde şuradaki A'nın olduğu gibi A kümesinin içerisinde olması lazım. Var mı? Bak var burada, değil mi? Dolayısıyla B şıkkı da doğru olmuş oluyor. C'ye bakalım. A virgül B elemanıdır A. Yine bak burada elemanı ifadesi var. O zaman şuradaki ifadenin A virgül B'nin parantez içerisinde, süslü parantez içerisinde aynen bu şekilde olması gerekiyor A kümesinde. Var mı? Bak var. Değil mi? Dolayısıyla bu da doğru olmuş oluyor. Biraz temizleyelim şurayı. D'ye bakalım. D elemanıdır A demiş. Şimdi D'nin de arkadaşlar aynı şekilde ne olması gerekiyor? Bakın olduğu gibi şu halde A kümesinin içerisinde olması gerekiyor. Var mı? Var. Dolayısıyla arkadaşlar bu da oldu. Şimdi E'ye bakalım. E elemanıdır A demiş. E olduğu gibi arkadaşlar bu kümenin içerisinde olması lazım. Bak bu kümenin içerisinde olduğu gibi değil. Etrafında ne var arkadaşlar? Bakın şöyle süslü parantez var. Dolayısıyla bu olmaz arkadaşlar. Yanlış. Tamam mı? Buna göre doğru cevabımız bakın E şıkkı. Şimdi ikinci sorumuza bakalım hemen. A ve B kümeleri veriliyor. Buna göre A ve B kümelerinin eleman sayılarının toplamı kaçtır? Yani ne diyor? A'nın eleman sayısını biz SA olarak gösteririz. B'nin eleman sayısını da SB olarak gösteririz. SA artı SB'yi soruyor değil mi? Eleman sayılarının toplamını soruyor ya. Demek ki bunu soruyor. Şimdi A kümesine bakalım arkadaşlar. X kare eksi 9 eşittir 0 diyor. X de tam sayıymış. Değil mi? Yani x kare eksi 9 eşittir 0. Eksi 9 karşı tarafa arkadaşlar atarsam artı 9 olarak geçer.
Neyin karesi 9 yapar? 3'ün karesi yapar değil mi arkadaşlar? Bakın ben size daha önceki derslerimizde şunu da söylemiştim. Buradaki kuvvet eğer çiftse bulduğun değerin eksilisini de alacaktın. Bulduğumuz değer 3 olduğu için ne olacak arkadaşlar? Eksi 3 de sağlayacaktır. Niye? Ben eksi 3'ün karesini aldığım takdirde de yine pozitife döneceğinden dolayı arkadaşlar, daha doğrusu eksi 3'ün karesi de 9 yapar. Tamam mı? Pratik olarak bulduğun değeri artılı bulduğun değerin bir de neyini alacaktın? Eksilisini alacaktın. Ne zaman? Kuvveti çift olduğu takdirde. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar demek ki A kümesinde kaç tane eleman var? Bir 3 var, bir de eksi 3 var. Şöyle A kümesinde eksi 3 ve 3 elemanları var. Kaç elemanlı? 2 elemanlı. O zaman A kümesinin eleman sayısını ben buldum. 2 artı. Şimdi B'ninkini bulalım. Bakın B kümesi de öyle x'lerden oluşur ki x küçük eşittir 50 demiş. X eşittir 5K. K da pozitif tam sayılar. Bak şurada artıyı gördün değil mi? Artıyı gördüğün zaman bu pozitif tam sayılar anlamına geliyor arkadaşlar. Yani sıfırı almayacağız. Tamam mı? O zaman K'ya nereden başlayacağım? 1'den başlayacağım. K yerine 1 yazdığım takdirde o zaman ne olacak? Bak x eşittir 5 çarpı 1'den 5 gelecek. K yerine 2 yazdığım takdirde 5 çarpı 2'den 10 gelecek. Demek ki arkadaşlar B kümesinin elemanları 5'ten başlayacak. 5, 10. Bak K yerine 3 versem 15 olacak. Daha şuradan da x eşittir 5K ya. Bu ne demek? 5'in katları şeklinde devam edecek demek. Sonra 15, işte 20. Nereye kadar gidecek böyle bu şekilde arkadaşlar? 5'er 5'er 50'ye kadar gidecek değil mi? Niye? X 50 ve 50'den daha küçük olduğu için. 50 alabilir mi? Alabilir. Niye? Bak şurada bir tane çentik var. Dolayısıyla B kümemizin eleman sayısı da bu kadar. Ben buradan şimdi terim sayısını bulabilirim. Terim sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ile buluyorduk arkadaşlar. Bizim son terimimiz ne? 50. Eksi ilk terimimiz ne? 5. Artış miktarımız ne? 5'er 5'er artmış. O yüzden 5'e böleceğim. Artı 1 dedim. 50'den 5 çıkarsa 45. 45'i de 5'e bölersem arkadaşlar 9. 1 de eklediğim takdirde bunun sonucu ne olacak? 10 olmuş olacak. Bakın B'nin eleman sayısını da 10 olarak bulmuş oldum. İkisini topladığım takdirde 12 gelmiş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuza bakalım hemen. Aşağıda verilen kümelerden hangisi boş kümedir diyor. Tek tek inceleyelim hepsini. A kümesine bak. Bakın arkadaşlar ders konu anlatımında da bahsetmiştim. Bu şekilde olduğu takdirde boş küme olur. Ama bunun içerisinde herhangi bir eleman varsa o zaman boş küme olmaz. Değil mi? Aynen bu şekilde ben size göstermiştim. Bak bunun içerisinde boş küme olması demek O zaman boş küme var yani bunun içerisinde. Tamam mı? Bir tane eleman var. Yani şu süslü parantezin içinde sen herhangi bir şey gördüğün takdirde arkadaşlar o boş küme olmayacaktır. Tamam. Burada bize aldatma olarak verilmiş. Bu yanlış. B'ye bakalım. X'lerden oluşur. Öyle ki x kare eksi 4 eşittir 0. X eleman tam sayı demiş. Şimdi arkadaşlar x kare eksi 4 eşittir 0 ise x buradan ne olacak? Eksi 4'ü sağ tarafa atayım daha doğrusu. X kare eşittir artı 4 olarak geçmiş olacak. Karesi 4 olan sayı nedir? X eşittir 2. Bak burada da aynı muhabbet var. Kuvveti çift olduğundan dolayı bulduğumuz sonucun bir de neyini almam lazım? Eksilisini almam lazım. Yani eksi 2 de sağlayacaktır. Kısaca eksi 2'nin karesi de nedir? 4'tür arkadaşlar. O zaman bak B kümesinde 2 tane eleman var. 2 ve eksi 2 elemanları var. Değil mi? Dolayısıyla boş küme değil ki. Boş küme olsaydı hiçbir elemanı olmayacaktı. Dolayısıyla bakın bu da hatalı. Yani boş küme değil yani. C'ye bakalım. Öyle x'lerden oluşur ki x kare artı 2 x artı 2 eşittir 0 demiş. Şimdi arkadaşlar x artı 2 eşittir 0 ise artı 2 sağ tarafa attığım takdirde ne olacaktır arkadaşlar? X eşittir eksi 2 olacaktır. Bak x eleman bu ne? Doğal sayı. Eksi 2 doğal sayı mı arkadaşlar? Değil. Biz biliyoruz ki bizim doğal sayılarımız sıfırdan başlıyor. Değil mi? Sıfırdan başlıyor. Bu şekilde birer birer artarak sonsuza kadar devam ediyor. Dolayısıyla eksi 2'nin içerisinde doğal sayı, daha doğrusu eksi 2 bir doğal sayı olmadığından dolayı o yüzden C kümesi arkadaşlar boş küme olmuş olacak. Tamam mı? Bak cevap C oldu. Diğerlerini de biz yine bir inceleyelim. Tamam. D'ye bakalım. Haftanın P harfiyle başlayan günleri. Ne var? İşte pazar var. Değil mi? Pazartesi var. Perşembe var. 3 tane var. Eğer boş küme olsaydı hiç olmaması lazımdı. Dolayısıyla bakın bu boş küme değil. E'ye bakalım. E'de rakamlar demiş arkadaşlar. Rakamlar kümesi. Rakamlar kümesi de zaten 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 değil mi? Toplamda 10 tane var arkadaşlar. Bunun boş küme olması mümkün mü? Hayır. Dolayısıyla bakın bu da boş küme değil. Boş küme olan C şıkkında. Geldik şimdi 4'e. Okuyalım. A ve B eşit kümeler olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar eşit kümelerse A ve B. O zaman elemanlarının birebir aynı olması gerekiyor. Değil mi? Yani bakın B kümesinde 7 varsa o zaman A kümesinde de 7 olması lazım. 3 ile 10 7 değil. O zaman arkadaşlar şu 2m eksi 1'in ne olması lazım? 7 olması lazım. Bak 2m eksi 1'in ne olması lazım? 7 olması lazım. Eksi 1'i sağ tarafa attığım takdirde artı 1 olarak geçecektir. 7 artı 1'den 8 gelecek. Her tarafı 2'ye bölecek olursam bakın 2'ler sadeleşecek. M değeri de 8 bölü 2'den de 4 gelmiş olacak arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi n'yi bulmaya odaklanalım. Bakın Şimdi şurası 7 değil mi? Yani A kümesinde 3, 10 ve 7 elemanları var. Dolayısıyla B kümesinde de aynı elemanlar olacağına göre 7 ile 10 var. Hangisi yok arkadaşlar? 3 yok. O zaman şuradaki n artı 1'in ne olması lazımmış? N artı 1'in 3 olması lazımmış. Artı 1'i sağ tarafa eksi olarak gönderecek olursam n değerini buradan 2 olarak bulurum. Şöyle eksi 2 değil 2 olarak bulurum. Değil mi? Bizden m artı n'yi istiyordu. Bakın m'yi 4 olarak buldum. N'yi de 2 olarak buldum. Bunların toplamlarını istiyor. 4 artı 2'den 6 gelmiş oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 5'e. A kümesi veriliyor arkadaşlar. Buna göre yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur diyor. Hemen bakalım. A'nın eleman sayısı demek değil mi bu? A'nın eleman sayısı 5'miş. 1, 2, 3, 4, 5. Dolayısıyla arkadaşlar bu doğru olmuş oluyor. 2'ye bakalım. Bir elemandır A. Yani arkadaşlar 1 olduğu gibi bu kümenin içerisinde var mı? Aha işte bak burada var. Dolayısıyla 2 de doğru. 3'e bakalım. Bakın alt küme varsa ne olacaktı arkadaşlar? Bir tane daha küme süslü parantez geliyordu. Hatırladınız değil mi? Evet. Şimdi bakın bu şekilde 1 var mı? Bak 1 şurada var. Eğer bu alt küme olacaksa, bakın biz kümeleri süslü parantez içerisinde yazıyoruz ya. Alt küme olacaksa o yüzden ne olması lazım? Süslü parantezin içerisinde olması lazım. Bak şuradaki ifadenin aynısı, bak şuradaki parantezin aynısı şurada var zaten. Alt küme olacaksa o zaman dışına bir tane daha küme olması gerekiyordu. Bu da var. Dolayısıyla 3. öncülde doğru olmuş oluyor. Tamam. Şimdi 4'e bakalım. Bakın elemanı diyor. O zaman süslü 3 parantezinde 3 ifadesinin olması gerekiyor. Arkadaşlar burada sadece 3 var. Süslü parantez içerisinde 3 yok. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bu yanlış. 5'e bakalım. 3,4 alt kümesidir A'nın. Yani 3 ile 4 elemanları var mı arkadaşlar? Var. Alt küme olacaksa bak 3 ile 4 alt küme olacaksa bunların kesinlikle süslü parantez içerisinde yazılı olması gerekiyor. Biz kümelerden bahsediyoruz. Biz kümenin elemanlarını yazarken liste biçiminde yazmıyor muyduk arkadaşlar? Mesela 3 tane yöntemimiz vardı bizim, değil mi? Liste biçiminde yazma, bu şekilde yazma yani. İkincisi ortak özellik yöntemiyle. Üçüncüsü ise Venn şeması şeklinde arkadaşlar. Anlaştık mı? Dolayısıyla biz alt kümeleri yazarken şöyle ne yapıyoruz? Süslü parantez içerisinde yazmış oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 3,4'ün şöyle dış kısmında süslü parantez oluyorsa o zaman bu alt küme anlamına gelecek. Demek ki bak bu da doğru. Kaç tanesi doğru olmuş oldu arkadaşlar? 1, 2, 3 ve 4 tanesi. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı.
Geldik şimdi 6. sorumuza. A kümemiz verilmiş. Buna göre A kümesinin tüm alt kümelerindeki elemanların çarpımı kaçtır? Şimdi tüm alt kümeleri diyor. O zaman alt kümelerini ne yapacağız? Bir yazacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi alt kümelerini bir yazacak olursak bunun toplamda formülden kaç tane olması lazım alt kümesi? Arkadaşlar bak şimdi 3 tane eleman var ya, 3 tane şöyle çizik yapıyordum. Değil mi? 1'i alabilirim de almayabilirim de 2 ihtimal. 2'yi alabilirim de almayabilirim de 2 ihtimal. 3'ü alabilirim de almayabilirim de 2 ihtimal. Sonrasında bunları çarpıyordum. Kaç gelecek arkadaşlar? 8 gelecek değil mi? 8 tane alt kümesi olacak. O zaman yazalım bu 8 tane alt kümeyi. Bir kere boş kümeyi yazmam lazım. Çünkü boş küme her kümenin bir alt kümesidir arkadaşlar. Sonra bir elemanlı olanları yazıyorum. Bakın 1 alt kümeleri yazıyorum ya. Bak süslü parantez içerisinde yazıyorum. Dikkat ediyorsun değil mi? 2, 3. Bak bir elemanlı olanlar bitti. Şimdi iki elemanlı olanları yazalım. 1,2 sonra 1,3. Sonra arkadaşlar bir de 2,3 değil mi? Şimdi ikililer de bitti. Üçlü olarak yazabileceğim zaten 1, 2, 3'ün kendisi. Gerçekten de sayalım. 8 tane oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, bunların neyini istiyor? Elemanlarının çarpımı. Boş küme zaten arkadaşlar eleman yok ki. Burada çarpacak bir şey de yok. Dolayısıyla bak 1'i, şuradaki 2'yi yazdım. Şuradaki 3'ü yazdım. Şuradaki 1 ile 2'yi yazdım. 1 çarpı 2 çarpımını istiyor ya, o zaman çarpım durumunda yazıyor. Bak şuradaki 1 ile 3'ü de 1 çarpı 3 şeklinde yazıyorum. Buradaki 2 ile 3'ü de 2 çarpı 3 şeklinde yazdım. Buradakini de 1 çarpı 2 çarpı 3 olarak yazmış olduk. Bunların hepsini bir çarpalım. Önce bir ikilileri çarpalım arkadaşlar. 2 olanları çarpalım. 2, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Tamam, 16 çarpı. Şimdi de ne yapalım? 3'leri çarpalım. 3, 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 çarpı 3'ten ne geldi? 81. Yani 81 ile 16'yı ne yapacağım arkadaşlar? Çarpmış olacağım. Tamam. 81 ile 16'yı şöyle çaktırmadan kenarda bir çarpalım. 1 kere 6 6, 6 kere 8 48, 1 kere 1 1, 1 kere 8 8, 6, 9, 8, 4 daha 12. 1296 yapıyormuş arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Aynı sonuçları buluyoruz değil mi? Güzel. Geldik şimdi 7'ye. Okuyalım. N bir pozitif tam sayı olmak üzere. Bakın arkadaşlar bunlar her zaman önemlidir. N bir pozitif tam sayı olmak üzere. Tamam. A kümesinin eleman sayısı 2n-3 olarak veriliyor. A kümesinin öz alt küme sayısı 31 olduğuna göre n kaçtır? Öz alt küme ne demekti arkadaşlar? Alt kümelerin tamamından kümenin kendisini çıkarmak demekti. Değil mi? Dolayısıyla alt kümelerin bir eksiği kadar oluyordu arkadaşlar. Şimdi ben öz alt küme sayısını bulacaksam önce ne yapacağım? Alt küme sayısını bulacağım. Alt küme sayısındaki formülümüz neydi arkadaşlar? 2 üzeri eleman sayısı. Değil mi? O zaman 2 üzeri eleman sayımız ne burada? Bak SA demek eleman sayısı değil mi? Evet. 2n eksi 3'müş. Öz alt kümeyi sorduğundan dolayı kümenin kendisini çıkaracağım. Dolayısıyla 1 çıkarmam gerekiyor. Sayısı da kaça eşitmiş? Bakın 31'e eşitmiş. Bu eksi 1'i karşı tarafa artı 1 olarak atacak olursam 2 üzeri 2n eksi 3 eşittir 31 artı 1'den 32 gelmiş olacak. 2 üzeri 2n eksi 3 eşittir 32 dediğimde arkadaşlar 5 tane 2'nin yan yana çarpılmış hali demek. Hani şöyle yapıyorduk ya, 32 bakın 2'ye bölünüyor 16, 2'ye bölünüyor 8, 2'ye bölünüyor 4, 2'ye bölünüyor 2, 2'ye bölünüyor 1. Bakın kaç tane var? 3, 4, 5 tane 2'nin çarpımı. O yüzden bu şekilde yazmış olduk. Bak şimdi tabanlar aynı mı? Burada bir eşitlik söz konusuysa o zaman kuvvetlerin de eşit olması lazım. Yani 2n eksi 3 eşittir 5 olacak. 2n eksi 3'ü karşı tarafa atarsam artı 3 olarak geçecek. 5 artı 3'ten 8. Her tarafı da 2'ye böldüğüm takdirde buradan 2'ler sadeleşti. Ne kaldı? N kaldı. Eşittir 8'de 2'ye böldüğüm takdirde 4 cevabına ulaşmış oluruz. Bizden de zaten n'yi istiyordu arkadaşlar. Doğru cevabımız bakın B şık. Geldik 8'e. Alt küme sayısı ile öz alt küme sayısı toplamı 63 olan bir kümenin eleman sayısı kaçtır? Eleman sayısı kaçtır diyor ya arkadaşlar. O zaman ne diyelim biz? Eleman sayısı n olsun diyelim. Dolayısıyla eleman sayısı n olan bir kümenin alt küme sayısı ne olacak arkadaşlar? 2 üzeri n olacak. Değil mi? Bu zaten formül. Öz alt küme sayısı ne olacak? 2 üzeri n, kümenin kendisini çıkaracağım için ne olacak? 1 çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. İkisinin sayısının toplamı diyor. Yani bunları ben topladığım takdirde ne gelecekmiş? 63 gelecekmiş. Tamam. Bak burada kaç tane 2 üzeri n var? 2 tane. 2 tane 2 üzeri n. Eksi 1'i de sağ tarafa attığım takdirde artı 1 olarak geçecek. 63 artı 1'den de 64 gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi her tarafı 2'ye bölerim. Bakın her tarafı 2'ye bölerim. Bunlar sadeleşti. Burada 2 üzeri n kaldı. 64'ü 2'ye böldüğüm takdirde 32. Onu da bir önceki sorudan hatırlıyorum. 5 tane 2'nin yan yana çarpılmışıydı. Değil mi? Burada da aynı mantık geçerli. Tabanları aynı. Eşitlikten söz ediyoruz. Dolayısıyla birebir aynı olması için n değerinin de ne olması lazım? 5 olması lazım arkadaşlar. Bizden ne diyor? Bu kümenin eleman sayısı. Ona da zaten n demiştik. N'yi de 5 olarak bulduk. Doğru cevabımız C şıkkı.
Geldik şimdi 9'a. Bir A kümemiz var. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A elemanı bulunur? Şimdi arkadaşlar şöyle yapacak olursak kaç tane eleman var burada? 3, 4, 5, 6 tane var. O yüzden 6 tane şöyle çizgi çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Şimdi A elemanı bulunacak mı? Bak A elemanı bulunacak. A elemanı bulunacak diyorsa artık benim seçme hakkım yok. Değil mi? Dolayısıyla buraya ne diyeceğim arkadaşlar? 1 diyeceğim. Diğerleriyle ilgili herhangi bir bilgi vermiş mi bana? Vermemiş. Dolayısıyla olabilir de olmayabilir de iki ihtimal. Olabilir de olmayabilir de. Hepsi için arkadaşlar bu geçerli. Değil mi? Olabilir de olmayabilir de. En sonunda ne yapıyordum ben bunu? Çarpıyordum arkadaşlar. Kaç tane 2 var? 5 tane 2. 5 tane 2'nin çarpımı da defalarca yaptık zaten. 32 olmuş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. 10. soruya bakalım hemen. A kümesi veriliyor. Buna göre A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A elemanı olarak bulunurken B bulunmaz diyor. Sen artık bu tip sorulara alışkınsın arkadaşlar. Bak şimdi burada kaç tane eleman var? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman ne yapıyorum? Alt kümelerden bahsediyor ya. 5 tane çizgi çekiyorum. 4, 5. Ne diyor? A eleman olarak bulunurken. Bak A bulunacakmış. O yüzden benim seçme hakkım var mı? A bulunacak diyor. Benim seçme hakkım yok ki. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Burası 1 olacak. B de bulunmaz diyor. Bak B de burası. Bana yine seçme hakkı bırakmamış. Çünkü ne diyor? B bulunmayacak diyor. Hani ben 2 yazıyordum. Ne zaman 2 yazıyordum? Bulunur ya da bulunmaz diyordum. Tamam mı? Yani belli olmadığından dolayı 2 tane ihtimal vardı arkadaşlar. O yüzden 2 yazıyorduk. Ama burada belli. A da belli, B de belli. A bulunur diyor, B de bulunmaz diyor. Belli yani. Dolayısıyla benim B için de seçme hakkım olmadığı için buraya ne yazacağım? 1 yazacağım. Diğerleriyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla C bulunabilir de bulunmayabilir de 2 durum. D bulunabilir de bulunmayabilir de 2 durum. E de bulunabilir de bulunmayabilir de 2 durum. Bunların hepsini çarpıyordum arkadaşlar. Kaç çıkıyor? Bakın 8 çıkmış oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik şimdi 11. soruya. Okuyalım. Z kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde B veya D eleman olarak bulunur diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki bağlaca dikkat ettiyseniz ne? Veya, değil mi? Şimdi veya bağlacında mantık konusundan biz hatırlıyoruz. Ne olabilir? B olsa, bak B olsa olur. D olsa olur. B ve D ikisi birlikte bulunsa bu da olur. Kaç tane ihtimal? Hem bunu sayacağım, hem bunu sayacağım, hem de ikisinin birlikte bulunduklarını sayacağım. Değil mi? Dolayısıyla 3 tane hesap yapmam lazım. Ama burada veya bağlacında biz genelde işleri tersten yaparsak çok daha kolaylaşıyor işimiz. Nasıl? Bak şöyle. Ben tüm alt kümelerden, bak şöyle. Tüm alt kümelerden neyi çıkartırsam B ve D'nin olmadığı alt kümeleri çıkartırsam.
O zaman geriye B veya D kesin kalmaz mı? Bak, değil mi? Şimdi bütün alt kümeleri buldum. Sonra B ve D'nin olmadıklarını attım. B ve D hiç yok. Onları çıkardım. O zaman arkadaşlar geriye kalanların içerisinde B veya D kesinlikle en az bir tanesi bulunmaz mı? Bulunur. Dolayısıyla bizden istenen şartı da sağlatmış olur. Tamam, biz genelde bu şekilde tersten yapıyoruz. Şimdi tüm alt kümeler diyor. Tüm alt kümeleri biz bulalım. Kaç tane eleman var? 2, 3, 4, 5 tane. Dolayısıyla 5 tane çizgi yapalım. Şimdi herhangi bir şart koşmadığı için bize B olabilir de olmayabilir de. D olabilir de olmayabilir de. Bu olabilir de olmayabilir de. Bu şekilde arkadaşlar yaptık. Eksi dedik. Şuradaki eksiği yaptım. B ve D'nin olmadığı. Şimdi 5 tane eleman var ya. Tamam. B ve D olmayacak. Bak B burada olmayacak. D de burada olmayacak. Demek ki benim artık bunlarla ilgili seçme hakkım yok. Olmayacak diyor yani. Kesin net ifade var. Olmayacak diyor. Tamam. Diğerleriyle ilgili bilgi olmadığından dolayı ne yapacağım arkadaşlar? Olabilir de olmayabilir de muhabbetinden dolayı 2 yapacağım. Burada 5 tane 2'yi çarptığım zaman ne gelecek? Bakın 32 gelecek. Aradaki işlemimiz eksi. Burada da arkadaşlar bu ifadeyi çarptığım zaman 3 tane 2'yi yan yana çarparsam 8 gelecek. Birlerle çarparsam yine zaten 8 olacak. 32 eksi 8'den de 24 cevabına ulaşmış oluruz. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Bak buna bir yıldız atıyorum. Bu önemlidir yani. Anlattığımı anlarsan çok rahat edersin. Geldik şimdi 12. sorumuza. Okuyoruz. Bir kümenin eleman sayısı 3 azaltıldığında alt küme sayısı 56 azalmıştır. Buna göre bu kümenin eleman sayısı kaçtır? Ne diyelim o zaman biz? Kümenin eleman sayısı ne olsun? Şimdi eleman sayısı 3 azaltıldığında o zaman 3 azaltırsak ne olacak? Bak 3 azaltırsak neydi ya? 3 azalttığım takdirde n eksi 3 olur. Alt küme sayısı 56 azalmıştır. Ya şimdi bir kümenin eleman sayısı neyse bunun alt küme sayısı ne olacak? 2 üzeri ne olacak? Değil mi? Şimdi 3 azalttığım takdirde arkadaşlar bunun alt küme sayısı ne olacak? Şu alt küme sayısı azalmış diyor ya. O yüzden alt kümelerini buluyorum. 2 üzeri n eksi 3 olacak. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar mesela bunun alt küme sayısı mesela 8 olsaydı. Bunun da 4 olsaydı. Ne kadar azalma olurdu? Ne kadar azalma olurdu? 4 azalma olurdu değil mi? Niye? Sen nasıl buldun o 4'ü? 8'den 4'ü çıkardın. Yani yukarıdakinden aşağıdakini çıkardın. Yine aynı mantık. Aynı mantık arkadaşlar. Dolayısıyla ben ne yapacağım o zaman?
Şuradaki ifadeden yukarıdakinden aşağıdakini çıkardığım zaman ne kadar azaldığını bulurum. Bak 2 üzeri n'den 2 üzeri n eksi 3'ü çıkardığım takdirde ne kadar azaldığını bulurum. Burada da bana söylemiş işte ne kadar azaldığını. 56 azalmış demiş. Dolayısıyla bunun 56'ya eşit olması gerekiyor. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar burada 2 üzeri n eksi şurayı da 2 üzeri n çarpı 2 üzeri eksi 3 olarak yazabilirim. Şimdi bu çarpım durumunda tabanları da aynı. Üstlerini topladığım takdirde yine 2 üzeri n eksi 3 yapar. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar burada şimdi niye böyle yaptım? Tabi eşittir 56. 2 üzeri n ortak parantezine alabilmek için yaptım. 2 üzeri n ortak parantezine aldığım takdirde bak 2 üzeri n ortak parantezine aldığım takdirde ne kalacak arkadaşlar? Burada bunun önünde her zaman yazılmadıysa bir 1 vardır. Burada 1 kalacak. Burada da şu kaldı. Değil mi? 2 üzeri eksi 3. Arkadaşlar o da 1 bölü 8 demek değil mi? 1 bölü 2 üzeri 3 demek. 2 üzeri 3 8 ya. Dolayısıyla arkadaşlar 1 bölü 8 oldu. Mesela şu 2 üzeri eksi 5 ne oluyor? Bak şuradaki işaret eksi ise o zaman ne yapıyordum arkadaşlar? Bunun altında 1 var ya. O zaman ben bunları 2 bölü 1'i 1 bölü 2 yapıyordum. Tam tersi. Tamam. Şimdi bu şekilde ne yapıyorum arkadaşlar? 5. kuvvetini alıyorum. 1'in 5. kuvveti 1 yapar. 2 üzeri 5'ten de 32 gelirdi. Tamam mı? Burada aynı şeyi yaptık. Eşittir 56 oldu. Buradan 2 üzeri n payda eşitleme yaparsam arkadaşlar payda eşitlemeyi bak nasıl yapıyoruz pratik olarak. 1 ile 8'i çarpıyorum. 1 kere 8 8. 8'den şimdi 1'i çıkartıyorum. 7. Paydası zaten aynı. Eşittir 56. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki 56 ile 7'yi sadeleştirirsem ne kalır? 8 kalır. 8'de de 8'i çarparım değil mi? Şimdi şöyle geldi ya ifade. Bak şuraya yazayım boşluk kısmı. 2 üzeri n çarpı 1 bölü 8 kaldı değil mi artık burada? Eşit. Evet. 7'nin yerinde sadeleştirdiğim zaman 1 oldu. 7'yi 7'ye böldüm ya. 56'yı da 7'ye böldüm 8. Tamam. Burası 8 oldu. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığım takdirde 2 üzeri n eşittir 8 çarpı 8'den 64 geldi. 2 üzeri n eşittir. 64 de arkadaşlar 5 tane 2'nin çarpımı 32 değil miydi? Evet. Bir 2 ile daha çarptığım zaman 64 olur. Demek ki 6 tane 2'nin çarpımı arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyoruz ya. 64'ü işte 2'ye bölüyorum. 32'ye 2'ye bölüyorum. Bu şekilde yapıyoruz ya. Yani 6 tane 2'nin çarpımı. Dolayısıyla bak buradan tabanlar eşitse üstler de eşit olacak. Yani n değerini burada 6 olarak bulmuş oluruz. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Bak detaylı bir şekilde hepsini açıklıyorum. Geldik şimdi bugünkü son sorumuza.
K ve L kümeleri veriliyor. Buna göre bakın K kesişim L alt kümesidir A'nın. Bu da alt kümedir. K birleşim L koşulunu sağlayan kaç farklı A kümesi vardır? Bakın eşitlik durumu da söz konusu. Şu alttaki çizgilerden anlıyoruz. Değil mi? Şimdi burada bak K kesişim L kümesini bir bulalım. K kesişim L, şunu bulacağım önce. K ile L'nin ortak elemanları. Bakıyorum ikisinde de A var. İkisinde de E var. Demek ki K kesişim L kümesi neyden oluşuyormuş? A ve E'den oluşuyormuş. Tamam. Bu alt kümesi A. Bu da alt kümesiymiş. K birleşim L'yi bulalım. K birleşim L. Burada ne yapacağız arkadaşlar? K kümesini yazacağım. A, E ve L. Şimdi yanına M kümesini, L kümesini ekleyeceğim. L kümesinde A var. Onu yazmıştım zaten. E var. Onu da yazmıştım. M ile N'yi ekleyeceğim. Onları yazmadım çünkü. Tamam. Burası da arkadaşlar ne oldu? A oldu. E oldu. L oldu. M oldu. N oldu. Anlaştık. Şimdi ben A kümesini bulacağım ya arkadaşlar. A kümesini bulacağım ya. Tamam. Şimdi bak bu A virgül E A'nın alt kümesi değil mi? Evet. Alt kümesi ise arkadaşlar o zaman A kümesinde kesinlikle A ve E elemanları bulunmak zorunda. Bak şurada 5 tane eleman var ya. O yüzden bir 5 tane çizgimizi yapalım biz. Şimdi evet A ve E A'nın alt kümesi ise o zaman ne olacak? A ve E'yi kesinlikle ama kesinlikle A kümesi barındırmak zorunda. Dolayısıyla A ve E kümesi kesinlikle olacaksa bu seçme hakkım yok demektir. Yani olacak diyor yani. Tamam mı? Seçimi sana bırakmadım diyor. Dolayısıyla bunlar için ne yazmam lazım? 1 yazmam lazım. Şimdi A ve E'yi hallettikten sonra acaba geri kalan L, şunlar L, M, N, V olabilir mi? Olmayabilir mi? Yani olacak mı? Olmayacak mı? Bunlarla ilgili herhangi bir bilgi olmadığından bak L olabilir de olmayabilir de. M olabilir de olmayabilir de. N de olabilir de olmayabilir de. Değil mi? Bunları çarptığım takdirde arkadaşlar kaç tane oluyor? 8 tane olmuş oluyor. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Bak bunlar önemli soru tipidir. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.